Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Kağıt havludan maske yapacağız.
evet, malzememiz olarak kağıt havlu, iki lastik ve bir zımba.
Şimdi
Başlangıç olarak arkadaşlar şöyle yelpaze şeklinde yapıyorsunuz.
zikzaklı bir şekilde kağıt havluyu katlıyorsunuz demek istedi.
Evet, mükemmel bir. Sonra şu kısımdan arkadaşlar şöyle azıcık şey yaptık. Şu kısımda şöyle olacak arkadaşlar. Bu kısmına da şey geçireceğiz kulağımıza. Şöyle umarım zımbalar. Arkadaşlar siz daha iyi bir zımba alın. Yani böyle zımba almayan yani öyle olmaz.
Bir de ben denesem olur mu?
Olur.
Çok bir ümidim yok ama.
Zaten arkadaş
Belki lastikten dolayıdır. Şöyle yapalım, evet.
tamam.
Yok.
Olmuyor arkadaşlar.
Bir dakika.
Kesinlikle bunu bağlayacağız. Şey zımbayla yapın.
Bunun böyle olma nedenini galiba ben buldum. Bir dakika.
Ben bağlama <laughs> yönündeyim.
Evet. Bir daha deneyelim mi?
Hayır. Tamam ver.
Evet.
Umarım. Hayır. <laughs> Arkadaşlar zımbaladı ama
Çok kalın olduğu için biraz zor oldu.
bir tane daha. Bu da son arkadaşlar.
Evet.
Olmazsa bağlayacağız. Kesinlikle olmuyor.
Oo.
Bağlama.
Ben bir daha şuna bir bakayım da. Evet, yine aynı şey olmuş. Tamam. Bağlamaya gerek yok. Şu anda çalışabilir.
Bu da son daha da ya.
Az önce de son olmuştu.
Ama sen itiraz ettin.
Doğru. Haydi bakalım.
Hayır.
Hayır.
Evet arkadaşlar çok derin olduğu için olmuyor.
Olmuyor ne yazık ki.
Boşu boşuna şey yemeyelim.
Ama güzel bir yelpaze oldu öbür yandan bakarsan.
Bağlayalım. Hayır bağlayacağız. Daha bitmedi.
Tamam.
Ucuna şunu koyalım. Tut. Şöyle bildiğimiz şekilde.
Eski usul.
Evet.
Bunun ardına bir tane de bağlayacağız. Yok, çok şey yapmayalım. Çünkü arkadaşlar kulağımızı da koyacağımız için. Sen şu kısmını yap. Ben bu kısmına devam edeyim. Çok küçük oldu. Kesinlikle bununla bir şey yapamazsınız. Kulağınız bile sığmaz. Nasıl, hangi kısmına kulağını geçireceğiz? Evet, bir deneyelim.
Oh, koptu benimki.
Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu şöyle. Ay, her zaman böyle bir şey takmak istemişimdir. Videolarda falan şöyle tutuyorlar. Hemen şöyle açıyorlar.
Arkadaşlar aslında çocuk maskeleri de var. Böyle küçücük oluyor, böyle kare kare. Bende bir tane var. Hemen getiriyorum.
Evet arkadaşlar, ben kulağıma <laughs> getirmeyi başardım.
<laughs> Ben de böyle küçük bir maske taktım.
Ama Naz'ınkisi benimkine benzemiyor. Sadece böyle.
Şöyle küçük. Şu anda size böyle büyük gibi gözükebilir ama diğer maskelerle karşılaştırınca böyle daha büyük olduğu belli olabiliyor.
Evet, çok küçük arkadaşlar. Bu dikdörtgen düşünün bunu arkadaşlar. Aynen bu kadar. Hepinize bay bay.
Bye.